Değerli dostlar, güzel insanlar, neredeyiz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün Cetinje'deyiz. Arkadaşlar Cetinje'ye geldim, böyle bir oda tuttum. Ben bu tür odaları severim. 40 euro verdik, biraz fazla olabilir ama ocağın olması mesela çok iyi. Niye? Abi menemen yap, bir şey yap yani, makarna yap. Zaten her taraf pahalı. Ben buraları beğendim. Bak tava falan da var. Güzel bir şeyler alacağım. Kettle'ım da var. Bir şeyler alıp yapacağım arkadaşlar. Buralarda ne var? Bakın mini dolap var. Evet. Sonra size şu banyo tuvaleti gösterelim. Burası da banyomuz, tuvaletimiz. Bir gün tuttum ya. Fazla tutamıyoruz. Paramız yok. Arkadaşlar Cetinje'ye geldik. Vallahi çok güzel bir yere benziyor. Çok sakin bir yer. Yeşilliği bol bir yer. Şimdi bir yer tuttum ben arkadaşlar. Anlatmıştım az önce yukarıda. Abi mutfağı var. Mutfağın olması çok güzel. Çok hoşuma gitti. Niye? Baba bir menemen yapalım ya. Bir menemen özledik. Bir menemen özledik. Bir yemek yapalım. Şimdi ben dışarı çıktım. Bir markete uğrayalım abi. Domatesidir, biberidir falan. Domates alalım. Biberdir işte, sudur, ekmektir falan. Özledim. Hi. How are you? Yeah. Hello, how are you?
From Montenegro.
Where are you from?
Huh?
Where are you from?
I'm from Cetinje.
Cetinje, okay. Çok güzel, wonderful. Okay. Evet, nihayet böyle gülen birilerine denk geldik. Güzel bir şey. Abi Cetinje çok güzel. Cetinje'ye nasıl geldik? Abicim Cetinje'ye Kotor'dan geldik. Kotor'dan nasıl geldik? Minibüse geldik. Yaklaşık 2,5-3 saat sürdü. 7 dolar, 7 avro falandı. 7 euro falandı. Abi geldik, güzel bir yer. 40 euroya da ev tuttuk bir günlüğüne. Hocam markette domates yok ama insanlar iyi davranıyor ha. Aferin, takdir ettim. Cetinje farklı abi. Yani hakikaten Cetinje, dur bakayım. İyi başladık gibime geldik. Ulan karıştırmayalım. Hemen şu marketin dibinden bu tarafa doğru. Dur bakayım şurada manav var. Manavı gösterdi. İnsanlar iyi gibi ya. Bakalım bir. Haydi bakalım. Hello, how are you?
Hello, good and you?
Hello.
How are you? Where are you from?
From Germany.
Cetinje.
Yeah.
Cetinje.
No, I'm from Cetinje.
Cetinje.
Yeah, she's from Germany.
Germany, Germany.
Oh, Cetinje. Good Cetinje. Where are you from?
Yeah, thanks.
Turkey? Good Cetinje. <laughs> Okay.
Selam abi.
Selam, nasılsın?
İyiyim sen?
Türkçe biliyorsun. Oo, eyvallah. Türkçeyi burada mı öğrendin?
No, I'm not Turkish. My name Enes.
My Enes.
Enes.
Yeah.
Oh, Enes. Do you speak Turkey?
Turkish. Do you speak?
A little bit. I have Turkish friends.
Little. Okay, thank you very much. Okay, peynir nerede satılıyor?
Thank you abi.
Peynir.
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 Ne?
Peynir. Yoğurt, peynir, ayran.
Where did they get like ayran?
Okay, ayran.
Ayran to buy.
Ayran to buy.
I'm from here. I don't know. I think in stores here.
Ha, okay. Stores.
I think so.
Bread, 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 bread.
Market. Bread. To eat.
Ekmek, bread.
Ekmek.
Like what?
Bread to eat.
Bread ekmek.
No, I don't.
Okay, one minute, one minute, one minute. Bro,
You make YouTube?
YouTube, YouTube.
Really?
Ekmek. Ekmek nedir hacı? Ekmek şeydir ya, bread değil mi ya? Bread.
Bread. Ah,
Bread,
Ah, bread to eat.
I think so.
okay.
You have some here.
Bread. Okay, one minute. Peynir. Bak peynir.
Cheese.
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 Ah.
Cheese, okay, cheese.
Ah.
Yeah.
Oh, I forget.
Oh, cheese. Cheese yok. Ondan sonra ne var soralım? Ha.
No.
Cheese, bread.
Yeah. Like burek.
Bread, bread.
Bread.
Bread. Cheese bread. Domates bu. Nerede? Domates burada.
No, no, no.
Yeah, domates.
That's not.
Domata. Domates, domates.
Domates.
Bread, cheese, bread. Bread. Cheese bread.
Cheese. I know what you want, but
What is the bread? What is the bread? What is the bread?
I don't know.
Baba siz ekmek yemiyor musunuz burada? <laughs> Ekmek, bread. What is the bread? Okay, all right. Yeah.
Go front. You mean?
Go front.
go front and ask in store.
Ha. Oh. Okay, bread.
Yes.
Yeah.
Teşekkür, thank you. Thank you bro.
No problem, bro.
Thank you. Nice to meet you.
What's your
Yeah.
Oh, YouTube neredeyiz?
YouTube name?
Nice.
Wait, you need to right.
Neredeyiz? Okay. Evet dostlar, abone toplayalım. Cetinje.
What?
Cetinje good. Good YouTube.
Ah, I know. I live here.
Are you live streaming?
YouTube vlogger.
Ah, vlog, vlog.
Vlog, vlog.
Vlogger, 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 bro.
Ah,
Çok yaşa.
Teşekkür ederim abi.
Oho, eyvallah.
can you?
Cetinje güzel bir yer.
Ya Cetinje
Good. Cetinje good.
Yeah, I know.
güzel.
Cetinje.
Everybody like say this is good.
Good Şeyhmus. Neredeyiz? Ye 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 ye. Ye nerede lan? Ha burada. Neredeyiz? <laughs> Neredeyiz? Hacı, sen nerede? Allah'ım sen şurada. Okey, neredeyiz?
Is that you?
Neredeyiz?
<laughs> It's for real.
Okey.
Okay.
Okey.
Okay.
Thank you very much bro. Ha, okey.
Thank you, bro. I will follow you too.
YouTube flow.
Because
Yeah, YouTube.
Yo.
she don't have internet, I have.
Ha, okey.
It's roaming right here.
Telefon ke?
No, telephone charging.
No telefon.
Like yeah.
Şarj.
Yes.
Thank you very much bro. Nice to meet you.
No problem, abi. Nice to meet you too.
Thank you very much. Nice to meet you.
Thanks.
Okay, bye bye.
Bye bye.
Bye, goodbye.
Goodbye, bro.
<laughs> Eyvallah. Şimdi bir de şey soruyorlar ha, işte menemen soğanlı mı olsun soğansız mı? Menemen kabaklı olsun. Kabaklı yapacağım abi. Şuradan bir tane kabak alacağım. Siz hiç kabaklı menemen yediniz mi? Yok. Bir yiyin görün bakalım. Ben bir tane kabak alacağım burada. Şahane olur ya. Kabaklı menemen bir yiyin de kendinize gelin dostlar. Hani bu dedi ki bu kaşar nedir? Bu falan diye bununla gösterdik. Abi ne yapalım? Böyle bir dükkana geldik. Güzel ne aldık abi burada? İşte soğan aldık, limon aldık, kabak aldık, incir aldık, domates aldık. Okay? <laughs> Okay. Okay. What is your name?
Borjanka.
Borya Şeyhmus.
Borjanka.
Boryanka Şeyhmus. Teşekkür ederim. Yani Teşekkürler. Good. Teşekkür. Teşekkür. Okay. How much money?
3,30.
Okay. Da fındık alalım. Ondan sonra. Okay, thank you. Tamam.
To je to.
Okay, tamam. Evet. Biraz da badem alalım. Abi alacağız ya.
Badem.
Badem. Aynen badem.
Badem. Mhm.
What is your name?
Badem.
Sizde de mi badem?
Da, da, da.
Ha badem, thank you. İyi bademmiş abi. Badem her yerde badem ya. Arkadaşlar Karadağ'ın eski başkentlerinden olan Cetinje'deyiz. Bir yer tuttum. Kendime şöyle bir menemen yaptım arkadaşlar. Aslında böyle baharat falan olacaktı. İşte çörek otu olsaydı, ne bileyim nanedir, kekiktir falan olsaydı. Ama idare edeceğiz. Menemen ya. Kaç günden sonra ilk defa menemen yaptık. Ve yumurtalar köy yumurtası. Çayım burada. Peynirim arkadaşlar. İşte limon var. İncir var. Ekmeğim de burada. Arkadaşlar Doktor Biyolog Aydın Salih'in kitabında şunu yazıyor. Yemekte, kahvaltıda sırayla gidilir. Önce ne yapacaksın? Sıvıdan başlaman lazım. Çay. Tatlı varsa tatlıdan başlarsın arkadaşlar. Sonra normal yemeğini yersin. Bu arada şeyi izliyorum ben. Bak şu vlog. Neydi bu vlogun ismi? Bunların fenomen ha. Ergayla bir güne ne yenir? Bunu izleyin. Bunu izleyin. Bunu izleyin ya. Bu nasıl bir video? Bu nasıl bir şey? İzleyin dostlar. Neyse görüşürüz. Hadi bana afiyet olsun ya. Arkadaşlar burası Debrovski Meydanı yanlış olmasam. Çok sakin bir yer. Ne var burada? Ha. Gerçekten buralar çok sakin. Cetinje'deyiz. Çok sakin bir yer. Cetinje'yi biraz gezelim. Böyle dükkanlar oluyor burada. Market falan görmedim. Böyle dükkanlar oluyor. Fiyatlar da burada abi. Avro 2 dolar. 2 avro pardon. Limon 2,5 avro. İşte fiyatlar böyle. Çok sakin buralar ya. İnsan yok kardeşim. Ya burada genelde tabii şeyler var arkadaşlar. Kiliseler çok, manastırlar çok. Böyle bir manastır var bakalım. Çok tarihi eski bir kiliseymiş herhalde. Orta Çağ'dan bu yana bir tarihi yapı var burada. Balkanlardayız. Balkanların en önemli tarihi ve doğa kültürüne sahip olan Cetinje'deyiz arkadaşlar. Abi Cetinje çok sakin bir yer abi. Kimse yok gibi bir şey yani. Nüfus 19 bin 20 bin falan gösteriyor da. Çok sakin bir yer. Zaten Cetinje deyince abi doğa tarih abi. Balkanlarda bir şehir. Abi. Wow. <laughs> Oğlum niye havlıyorsun? Yeah.
Wow! <laughs> Hadi git, hadi git, hadi git. Oğlum git lan, parçalayacak bizi. Good morning. Hadi bakayım. Hadi. Oy. Oğlum bırakmıyor. Bırakma mı? <laughs> Hadi çık oradan, çık. Ha, çık gideyim, hadi çık. Bulamadım zaten. Hadi bay bay. Aa. <laughs> Lan oğlum ne oluyor? Parçalayacak bizi ya. Allah muhafaza. Oo. Oo. <laughs> Dostlar çarşı desen çarşı yok. Böyle ufak bir yer. Çok çok küçük bir yer. Böyle bak turistler de çıkmış. Küçük bir yer yani. Buralar sakin, küçük. Yani doğa, tarih böyle. Evler hep böyle tek katlı. Tek katlı, çift katlı falan. Geziyoruz abi böyle. Eski tarihi bir yer. Galiba şey demişler. Vakti zamanında bir cumhurbaşkanı gelmiş buradan mı? İkamet etmiş, ne yapmış bilmiyorum abi. Geziyoruz abi. Buralar tarih. 1200 yılından falan kurulmuş mu demişlerdi. Ne demişlerdi? Bir ara öyle demişlerdi. Cetinje'deyiz arkadaşlar. Yaklaşık 12.000 yıllık tarihi bir geçmişe sahip olan Cetinje, Balkanların en köklü şehirlerden biridir arkadaşlar. Burada apartman göremiyorsun kardeşim. Muhteşem bir şey ya. Yani her taraf böyle yeşillik, ağaçlar, yeşillik, ormanlık. Bu çok iyi. Arkadaşlar 1852 ile 53 yılları arasında Osmanlı Karadağ Savaşı'nda ele geçirilen Cetinje bir süre sonra tekrar Karadağ'ın egemenliğinin altına giriyor. Evet, böyle bir şey. Bir şey çağrıştırıyor. Yani kitap oku diyor. Kitap okumadan meydan okuyamazsın diyor. <laughs> Eski bir figür. Kitap okumanın öneminden bahsediyor bir şey. Burada bir şey yazıyor ama ne yazıyor bilmiyorum. Bilmiyoruz. İngilizcemiz yok. Burası Cetinje, Balkanların en önemli şehri. Yani Karadağ'ın göz bebeği resmen Cetinje. Karadağ'ın ruhu, kalbi diyorlar Cetinje. Ben burada bankada para çekemedim ya. Bilmiyorum, Visa yazıyor, yine çekemedim. Allah'tan biraz paramız var ya, yoksa bittik ya abi. Parası da olmuyor ya. Parasız falan gezilir mezilir diyorlar da. Hadi gez de görelim bakalım. Kül yiyen yalan, öyle bir şey yok. Burada İngilizce bilenlerin sayısı da çok az ya. Yani çoğu İngilizce bilmiyor. İngilizce konuşmaya çalışıyorsun. Hani bir program var, oradan bir şeyler söyleyelim, bir şeyler alalım falan, bilmiyor pek abi. Gezelim.
Böyle ufak ufak dükkanlar var. Evet, ablamız da burada dondurma satıyor. Bir dondurma mı yesek, ne yapsak ya? Aa, dondurma, beyaz dondurma var mı? Neyse sonra yapıp yeriz herhalde ya. Çok beğenmedim abi dondurmaları da ya. Abi yerler böyle Cetinje. Bu arada dostlar, Cetinje'ye gelmek isteyenler abi Cetinje'nin yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlıdır. Yani ona göre Cetinje'ye gelin. Bu da önemli bir bilgiydi. Cetinje'de ne anlatacağız böyle ya? Yani Adriyatik Denizi'ne yakın, oraya gidebilecek miyiz? Doğasıyla, tarihiyle evet ama yani ne gezeceğiz abi, ne yapacağız bilmiyorum. Sakin bir yer, çok az nüfuslu. Böyle bir katlı iki katlı evleri falan var. Böyle tarihi yerler, orta çağda kalma tarihi yerler yani. Çok şey var, kilise çok abi. Bak 1854 ile 1914 arası. Burada kilise çok abi. Karadağ'ın en köklü şehirlerinden biri olan Cetinje 1482'de resmen kuruluşunu ilan ediyor. Ve 19. yüzyıl başlarına kadar Karadağ'ın başkentliğini yapıyor. Yani Cetinje Karadağ'ın eski başkentlerinden biridir Cetinje. Burada da abi hediyelik eşya. Bizim çok aşina olduğumuz hediyelik eşyalar. 3 avro diyor. Yani 105-110 lira falan tanesi. Böyle. Sakin bir yer ya. Çok sakin, çok sakin. Yani araba sesi yok, bir şey yok. Böyle dükkanlar var, insanlar oturuyor, bir şeyler yiyor, içiyor. Abi çok sakin. Cetinje abi. Dostlar bu arada para çekebiliyorsunuz. Visa kartınız varsa para çekebiliyorsunuz. Demek ki öbür bankanın belki de ATM'si bozuktu. Burada çektim. Çok sakin ya. Ama güzel dondurma yok. Dondurma yesim. Ya dondurmanın içinde ne var abi? Hangi süt var ne bileyim. Sakin abi ya. Cetinje'deyiz ya. Bak burada bir yılan var. Demek ki bunun da bir anlamı var dostlar. Bakın burada bir yılan var. Bir yılan figürü var. Bunun bir anlamı vardır herhalde. Bilmiyorum hacı. Anlamı bilenler varsa yazabilirler. Bir figür. Yılan figürü. Cetinje aslında Cetinje diye yazılıyor ama <coughs> Cetinje diye okunuyormuş. Transformatör da ne diyor bu? 1910'dan 2010 arası bir şey yani. Oo. Hep böyle manastırlar, kiliseler.
Bak yine bir kilise. Bu pardon müze. Müze kapalı ama bu saatte müze açık değil. Kapalı. Saat 18'i geçti. Ya. Abimiz de çok hasta. Ciao. Ciao. Bakın burada bir şey var abi. Abi hep şey yani. Şimdi bazıları soracak ulan hiçbir şey anlatmadı. Abi ne anlatayım yani? İşte böyle kiliseler var, manastırlar var. Burada da bir şey var abi. 1482 ile 1982 yılları arasında. Hep kiliseler, manastırlar yani her taraf. Yalnız buranın güzel tarafı arkadaşlar doğa, doğa, doğayla iç içesin. Yani havası çok temiz, yeşilliği bol, ağaçlar bol, doğası yani bu kendini böyle var ya kartpostal gibi içinde hissediyorsun dostlar. Böyle bir yer yani her taraf ağaç, her taraf yeşillik. Görüyor musun abi ne kadar güzel yerler. Tam buraya yerleşeceksin ya. Güzel yerler. Arkadaşlar biliyorsunuz Karadağ Osmanlı Savaşı'nda yani 1852 ile 1853 yıllarında yapılan o Karadağ Osmanlı Savaşı'nda ele geçirilen Cetinje bir süre sonra tekrardan Cetinje geri alınıyor. Karadağ tarafından geri alınıyor kardeşim. Bak hep yeşillik. Hep yeşillik. Arkadaşlar Cetinje'deyiz. Karadağ'ın eski başkentlerinden biri olan Cetinje. Buralar hep tarih. Hep tarih. Orta çağda kalan bir tarih var arkadaşlar. Kilise çanları çalıyor. 18'e 5 dakika kala çan çalıyor. Abi hep yeşillik ya. Ya var ya hakikaten bu kadar şehir gezdim böyle bir yeşillik, böyle bir doğa görmedim ya. Abi bakar mısın ya? Hep yeşillik, doğa. Hep doğa. Adamlar öyle bir ülkelerini koruyor ki abi hep yeşillik, doğallık, ağaçların içindesin. Ne bu abi? Kartpostal gibi. Burası da kilise, manastır. Çok eski tabii manastırlar.
Cetinje'deyiz arkadaşlar. Burada bir sürü manastır var. Bu manastırın ismini bilmiyorum. Tarihini de bilmiyorum. Ama eski yani orta çağdan kalma bir manastırdır herhalde. Bakalım içeri girebiliyor muyuz? Canlı yayında adamlar kızabilir ama olsun mu var, girelim. Aa, kamera. Oh, no kamera. No kamera. Ha, okay. Thank you. Thank you. İzin vermiyorlar abi. Kamera izin vermiyorlar. Ama olsun baba, zaten dışarısı daha güzeldir. Ya burada bir de sular çeşmelerde içiliyor. Abi doğaya ben hayran kaldım. Bak böyle çeşmeler var. Hani gelip burada su içebiliyorsunuz. Suları da çok güzel. Her tarafta böyle kiliseler, manastırlar görebilirsiniz arkadaşlar. Manzara böyle arkadaşlar. Kartpostal gibi. Vallahi ben beğendim burayı. Çok güzel ya. Ya şuralara bak be kardeşim. Doğası mükemmel abi. Doğasıyla, tarihiyle ön planda. Cetinje adeta Karadağ'ın göz bebeği, ruhu böyle. Burası da büyük park. Zaten her taraf yeşil ya. Her taraf yeşil yani burada. Burada yeşil olmayan bir yer yok ki. Ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Abi adamlar nasıl ülkesini koruyorlar? Yeşilliğe nasıl önem veriyorlar? Satranç takımlarını getirip, dama takımlarını getirip burada oyun oynayabilirsiniz artık ne diyorlarsa. Bu abiyi tanıyan var mı? Ben bilmiyorum. 1791 ile 1847 yılları arası diyor. Şurada ne yapıyorlar abi merak ettim ya. Millet cennette yaşıyor abi. <laughs> Arkadaşlar ya var ya. Abi görmek lazım ya. Ciddi söyleyeyim var ya, gezmek lazım, görmek lazım. Ya buranın havası o kadar temiz ki, o kadar temiz ki, doğası o kadar mükemmel ki. İnsanlar gerçekten kaldığı yeri çok koruyorlar. Çocuklar da burada parktalar. Güzel. Babalar soyunmuşlar burada. <laughs> Okey. Çok güzel. Hello, how are you? Baba çok sinirler ya. Good. Oh.
Bravo.
Oh. <laughs> Ay.
Oh. Bravo, mate.
Ay.
Ništa se slobodno mene ovo banja. Pa onda probam da se namjestim na ovo.
Ay. Aa. Hello. Biraz izleyelim bakalım ya. Dur bakalım. Heh.
Oh. Ama fena oynamıyorlar ha. İyi oynuyorlar ya. Değil mi? Good. Ya biraz gülün, kurban olayım, biraz gülün ya. Gül biraz. Hadi gül. <laughs> Evet. How are you? Oh. Good. Ha. Çok iyi. Çok iyi oynuyorlar. Abi hiç gülmüyorlar ya. Allah aşkına insan bir gülmez mi ya? Yok abi, ne yapıyorum? Ne ediyorum? Gülmüyorlar abi. Yani ya gülmüyorlar ki. <laughs> Çocuğu da gülmüyor, büyüğü de gülmüyor. Abi yok, gülmüyorlar abi. Yani tamam kardeşim, yerler çok güzel, doğa çok güzel. Bir tarihi atmosfer içerisindesin. Doğa yani burası kartpostallık gibi ya. Her taraf yeşil de. Baba niye gülmüyorsun ya? Ya biraz gül ya. Hello, center. What is the center?
Center.
Center. Düz.
Düş düş.
Okay. Okay. Thank you. Köpeğini alın dışarı çıkar hacı. <laughs> Tebessüm, bunlar çok güzel şeyler de. Yani bu Balkanlarda bunu çok görmedim abi. Binde, 2000'de bir falan çıkıyor da. Ama bu gülme, tebessüm en çok da böyle Orta Asya'da, böyle işte Orta Doğu ülkelerinde oralar çok iyiydi. Çok böyle enerji vardı. E şimdi karşı insan gülmeyince, karşı insanla bir asık surat varsa seni de etkiliyor. Ne yiyeceksin abi? Ne yiyeceğimizi de bilmiyoruz. İnsanların İngilizce fazla bilmiyorlar abi çoğu. Eski paralar. İnsanlar var ya resmen böyle ormanın içinde yaşıyorlar ha sanki. Ağaçlar bol. Böyle tek katlı evler. Ne kadar güzel, sakin. Nedir abi, binalarda yaşanılır mı ya? Gülelim. Hello. What is the terminal?
Ne razumijemo mi.
Terminal. Bus station, bus station, terminal. Otobüs. Otobüs, terminal.
Stanica.
Otobüs.
Autobus Budva.
Ah, okay. Thank you.
A sinistra, destra, dritto.
Dritta, okay. Okay. Hayret, gülmelere denk geldik. Dur bakayım. Abi yardımcı oluyor. Aferin ya, böyle yardım falan etmek iyidir ya. Ya terminal var, o kadar terminal arıyorduk ya. Terminal burada abi, bir bilet alalım. Baba bu saatlerde varmış ama kırmızı redmiş, tamam bu saatlerde. Podgorica. Ha, kaç minut? Minut Podgorica.
40, 45.
40, 45.
Yes.
Oh, thank you.
40, 45, but they are all late.
How much money?
4, 4:55.
Oh, thank you. Thank you very much. YouTuber, thank you very much.
Ciao, ciao.
Okay, ciao. Thank you.
On this door, please.
Thank you. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Terminal burası ya. Çok çok ufak bir yer. Adama dedim ki do you speak English dedim. Lan dedi ki zaten İngilizce konuşuyorum dedi ya. Adam benimle dalga geçti ya. Şu İngilizceyi de öğren be kardeşim ya. Şu İngilizceyi de öğren ya. Bisikletleri falan kilitlemiyor musunuz? Vay be. Abi demek kimse burada bisikleti çalmıyor. Helal olsun ya. Kamera.
Aha, kamera.
Okay, kamera.
Okay.
Vlogger. I am YouTuber vlogger. Dünyayı gezip kamera.
Ja.
Okay?
Okay.
<laughs> Arkadaşlar Cetinje'de tabii pazar günleri marketler, işte manavlar, marketler, çoğu yer hepsi yani hepsi kapalı ama bir tane açık oluyor.
Ah.
O da galiba nöbetçi. Şimdi şöyle ufak bir ekmek aldım. Kahvaltı yapacağım. Buradan da Karadağ'a geçmeye çalışacağım. Ya Karadağ'a geçmeye çalışacağım ki Karadağ'ın başkenti Podgorica mıdır, Podgorica mıdır oraya geçeceğim.